Arkadaşlar büyük olan böcek şu tuğlanın içinde. Şöyle gösterebilirim. Gözükmüyor. Zaten şey yaparken görürsünüz. Yerken. Büyük ihtimal. Şimdi onu bu deliğe sokmamız lazım. Evet. Şu an. Aha, bir şey oldu içeride. O onu yedi. %100. Durun arkadaşlar, belki şöyle gösterebilirim. Yok. Hafiften bir gözüküyor. Bacakları falan. Eğer bu videoya çok like ve çok abone gelirse o böceği o tuğlanın içinden çıkarıp göstereceğim. Bay bay.